doksanlı yıllarda sunuculuğunu yaptığı programlarla çocukların sevgilisi haline gelen Tolga Abi lakaplı Tolga Garipoğlu, uzun süre sonra Hasan Altuntaş ve Duygu Dağdöğen çiftinin düğününde ortaya çıktı. elli altı yıl yaşındaki Garipoğlu'nun oğlunu görenler ise şaşkınlığını gizleyemedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Amerika California Language Academy'nin sahibi Hasan Altuntaş ve Duygu Dağdöğen çiftinin İstanbul'daki Fuat Paşa Yalısı'nda gerçekleşen düğünü Amerika'da yaşayan Türkleri bir araya getirdi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde iki dil okulu bulunan Hasan Altuntaş ve eşi Duygu Dağdöğen'in düğününe çiftin doktoru ve yakın aile dostlarından Profesör Doktor Alper Çelik ve bir dönem T R T'de yayınlanan Çocuk Saati programında Hugo adlı yarışma programını sunan Tolga Garipoğlu katıldı. Snob Magazin'de yer alan habere göre, yaşamını New York'ta sürdüren ve bir dönem sunuculuğunu yaptığı Hugo ve Tolga Abi adlı interaktif çocuk programlarıyla tanınan Tolga Garipoğlu, Hasan Altuntaş ve Duygu Dağdöğen'in düğün törenine oğlu Mir ile katıldı. elli altı yaşındaki Tolga Garipoğlu, oğlu Mir ile poz verdi. Küçük Mir'in babasına olan benzerliği dikkatlerden kaçmadı. Öte yandan Tolga Garipoğlu'nun son görüntüsünü görenler, yaşlanmak nedir bilmiyor resmen, keşke biz de Tolga Garipoğlu gibi yaş alabilsek ve oğlu olduğunu bilmiyordum, yorumlarını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.